Architecht Ürün Sohbetleri serimize hoş geldin Kaan. Bugün seninle Disruptive Tech ekibinden ve üretken yapay zeka araçlarının Architecht'te yaygınlaştırma süreçlerinden biraz konuşacağız.
Hoş bulduk.
Ve aynı zamanda Architecht'in yapay zeka ile ilgili gündemlerini biraz senden dinlemek istiyoruz.
Evet.
Ben hazırsan ilk sorumla başlıyorum.
Tabii ki buyur, dinliyorum.
Öncelikle ekibi biraz tanımak isterim. Disruptive Tech neler yapıyor, gündemleriniz neler?
Disruptive Tech ekibi bu yılın Şubat ayı itibariyle kuruldu. Bu ekip olarak şöyle özetleyebilirim. Biz Architecht'in inovasyon mutfağıyız diyebiliriz. Architecht içerisinde dışarıyı takip eden, şu an güncel ne gibi teknolojiler var, bunları inceliyoruz. Bunların kurum içi entegrasyonlarını yapmaya çalışıyoruz. Buradaki temel hedefimiz aslında yeni teknolojileri incelemek ve bunları prototipleyip ve kurum genelinde de yaygınlaştırmasını sağlamak. O yüzden hani biraz da böyle Architecht'in yenilik pusulası gibi de düşünebiliriz bizim ekibi. Böyle özetleyebilirim.
Süper. Peki Kaan, Architecht'in yapay zeka gündemlerinde en kritik konular şu an neler?
Buradaki en kritik konumuz şu an için üretken yapay zeka teknolojilerini çalışanlarımıza kullandırmak. Buradaki en böyle birinci bizim önceliğimiz bu diyebiliriz. Burada ön plana çıkan aslında yaygınlaştırmış olduğumuz Copilot'lar. Özellikle yazılımcı arkadaşlarımız için GitHub Copilot, ofis çalışanlarımız için Microsoft 365 Copilot'lar. Burada Devin gibi, Coding Agent gibi, yani GitHub'ın Coding Agent gibi farklı araçlarını da kullanıyoruz. En temel hedefimiz Architecht'te bu yenilikçi üretken yapay zeka teknolojilerinin kullanımını ve adaptasyonunu artırmak diyebiliriz.
Tam doğru nokta. Aslında üretken yapay zeka tarafında neler yapıyorsunuz? Bunu biraz daha böyle kapsamlı bir şekilde açabilir misin bize?
Tabii biraz daha detay vereyim. Şöyle başlayabiliriz. Biz aslında bir yazılım firmasıyız. Baktığımızda sektöre yazılım geliştiriyoruz. O yüzden aslında bizim en büyük insan kaynağımız yazılımcı arkadaşlarımız bir nevi. O yüzden hani burada en öncelikli olarak kullandığımız araçlardan birisi yazılım tarafında bizlere destek olan GitHub Copilot. Bunu yaklaşık 1,5 yıldır yazılımcı arkadaşlarımız kullanıyor. Şu an yazılımcılarımızın yaklaşık %85'i bu araçtan destek alıyorlar. Bir iki ay öncesine kadar aslında buradaki biraz da adaptasyonu göstermek açısından bu bilgileri veriyorum. Yani kodlarla ilgili aldığımız 150 binlerdeki kod önerileri şu anda 400 bini geçmiş durumda. Yani GitHub Copilot tarafında arkadaşlar yoğun bir şekilde kullanım sağlıyorlar ve benimsediler. Bu bizi çok da mutlu ediyor tabii ki. GitHub Copilot'tan sonra da biraz da ofis çalışanlarımız için yaygınlaştırdığımız Microsoft 365 Copilot ekosistemi var. Buradaki ürünleri aktif kullandırıyoruz. Bunlar işte Word olsun, Teams olsun, PowerPoint olsun. Burada çalışanlara destek olan, onların işlerin daha verimli ve hızlı yapmasını sağlayan Copilot ekosisteminin araçları aslında. Bunları tabii ki çalışanlara kullandırarak onların iş süreçlerini kolaylaştırmak ve işlerinde verimliliğini artırmayı hedefliyoruz. O yüzden hani Copilot ekosistemi içerisinde bir GitHub Copilot yazılımcı arkadaşlarımız için, bir de Office Copilot'lar dediğimizde hem analistler, tekrar yazılımda yönetim seviyesindeki arkadaşların üretken yapay zeka teknolojilerini aktif bir şekilde kullanmalarını hedeflediğimiz diğer araçlar. Tabii bunun yanında Architecht'te şu an Yaygınlaştırmaya başladığımız Archi LLM Hub ürünümüz var. Şimdi buradaki temel hedefimiz şu aslında. Pek çok kurumsal firma bu üretken yapay zeka teknolojileri, public olarak yayınlanan teknolojilere biraz mesafeli yaklaşıyor. Bu da çok doğal. Güvenlik endişeleri kaynaklı. O yüzden biz de şunu iş ihtiyacı olarak gördük. Yani çalışanlarımızın bu teknolojileri de dil modellerini kullanması gerekiyor. Bunu görerek de aslında bir Archi LLM Hub oluşturduk. Pek çok dil modellerini demokratikleştirerek sunduğumuz bir ürün gibi düşünebilirsiniz.
Bu Gemini, ChatGPT, Grok gibi tüm servislerin aynı noktadan buluşmasını mı?
Aynen öyle. Evet. Pek çok Gemini tarafı gibi dediğiniz, özellikle OpenAI'ın ürünleri veya Grok olabilir, Llama olabilir, Mistral olabilir, açık kaynak kodlu DeepSeek gibi pek çok üründe sunduğumuz bir hub diyebiliriz. Buradan arkadaşlarımız dil modelleriyle ilgili denemelerini yapabilirler. OpenAI tarafındaki ChatGPT gibi oradaki deneyimi biraz buraya taşıyıp daha böyle kurumsal, güvenli bir alanda çalışanlara biraz daha bu üretken yapay zekayı kullanabilecekleri ortam sağlamak.
Ve bunu da aslında en çok kullandığımız Microsoft Teams'in içine entegre ederek kullanımı da çok kolaylaştıracak şekilde ayarlıyorsunuz.
Evet. Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Harika. Peki Kaan, bu teknolojileri kurum geneline yaygınlaştırmak için ben senin yaptığın çalışmaları takip ediyorum.
Evet.
Masterclass'lar, hackathonlar, bu LLM hub'ları oluşturma gibi gündemler var. Bunları yaygınlaştırma noktasında neler yaptınız? Biraz da buraları özetler misin?
Güzel değindin. Aslında bu teknolojileri kuruma getirmek yeterli olmuyor. Bunların gerçekten adaptasyonunu ve benimsemesini sağlamak gerekiyor. O yüzden bu da bir süreç aslında. Aynı zamanda bir kültür dönüşümünü de gerektiriyor. Biz bunu sağlamak için az önce belirttiğin Masterclass serilerini başlattık zaten. Yaklaşık 15.sini geçtiğimiz 2 hafta önce gerçekleştirdik. Bu serilerdeki hedeflerimiz bu üretken yapay zeka destekli bu araçları aslında çalışanların benimsemesini sağlayacak workshoplar, işte anlatım seansları, partnerlerimizle, Microsoft'tan deneyimli mimarlarla bu seansları gerçekleştiriyoruz. Buradaki en temel hedefimiz aslında az önce söylediğim gibi bu araçları çalışanlara direkt lisanslayıp vermek gerçekten yeterli olmuyor. Kullandırımını artırmak, benimsemesini artırmak için biraz daha bununla ilgili aktarımlar, workshop, case study'ler yapmak gerekiyor aynen.
Case study'ler.
Tabii buna ek olarak da hackathonlar yapıyoruz. Yani geçtiğimiz 3 ay içerisinde 2 hackathon yaptık. Bunları ilk yazılımcılar için GitHub Copilot hackathonuydu. Bu aslında buradaki hedef şu.
Neyi amaçladınız burada Kaan?
Şimdi biz bu arkadaşlara bu yazılım agent aracını verdik. Lakin bunun hem böyle bir kültür dönüşümünü de sağlamak için onları bir araya getirdik. Bir cumartesi sabahı geldiler. Onlara bazı case'ler verdik ve dedik ki sizlere bu case'leri veriyoruz ve bunları GitHub Copilot'ı kullanarak 5 saatlik bir hack süreci verdik. Burada tamamlamalarını istedik. Buradaki en büyük değer önermesi öncelikle o kişilerin oraya gelip beraber çalışıyor olmaları zaten. Bu birincisi. Ve ikinci olarak bu üründen nasıl verim elde ederimi belli bir süre içerisinde gerçekleştirmeleri için onlara bir challenge vermekti. O yüzden çok da güzel oldu. Verimli bir seans oldu. Bunun sonrasında da kullanımlarımız ciddi anlamda arttı zaten. Bunun bir benzerinde Hack the Future kapsamında Kuveyt Türk'ün bir ana bankacılık iştirakiyiz aynı zamanda. Architecht olarak onlara geliştirme yapıyoruz. Oradaki iş birimleriyle bizdeki analist arkadaşları buluşturduğumuz, beraber Copilot Studio üzerinden agentlar ürettiğimiz bir hackathon gerçekleştirdik. Bu da çok verimli oldu. Özellikle iki tane Hem Architecht'teki hem de Kuveyt Türk'teki iş biriminin orada birlikte çalışıp bir agent üretme motivasyonu o kültürü dönüştürme için çok önemli bir adımdı diyebilirim.
Çok güzel. Ben şunu anladım anlattıklarından Kaan. Globalde aslında gerçekleştirilen tüm araçlar çok hızlı bir şekilde Architecht bünyesine entegre ediliyor. Bunlar kurum genelinde kullanılmak üzere yaygınlaştırmak için masterclasslar, hackathonlar, çeşitli LLM Hub gibi modellerle çalışanların kullanımına sunuluyor. Ve burada da aslında bir kültürel dönüşüm çok ciddi anlamda teşvik ediliyor.
Evet, aynen.
Ve Disruptive Tech ekibi de dediğin gibi bunun bir mutfağı görevi burada üstleniyor.
Aynen öyle. Evet.
Harika. O zaman son sorum biraz böyle yapay zekanın bu sektörü nasıl dönüştüreceğiyle alakalı olsun. Seni yakalamışken bunu sormak istedim.
Tabii.
Bu teknolojileri kullanan finans sektörü 5 yıl sonra bize nasıl aslında bir projeksiyon sunacağını öngörüyorsun Kaan?
Güzel. Şimdi 5 yıl çok uzun oldu.
Bu arada şunu da söylemek isterim.
Normalde <laughs>
Geçen sen de hatta Ercüment Beyler buraya gelmişti. OpenAI'ın Sam Altman CEO'su ile ilgili şeyinden bahsetmişti. En uzun stratejimiz artık 3 ay olarak planlıyoruz demişti.
3 ay. Evet, aynen.
Şimdi o yüzden 5 yıl gerçekten iddialı bir soru ama ben bu sektörün içinden biri olarak senin buradaki cevabını merak ediyorum.
Tabii yani piyasadaki öncü vizyon sahibi kişilerin deneyimlerini biraz özetleyerek söyleyeyim bunu. Şimdi önümüzdeki 5 yıl içerisinde finans tarafında en önemli değişiklik müşteri deneyimi alanında olacak. Yani müşterilere sunduğumuz hizmetler öngöremediğimiz bir boyuta gelecek. Bunun en büyük değer önermesini de biz şu şekilde göreceğiz. Şu an mesela bankacılık asistanları var. Soruyorum mesela bütçem bu aylık ne kadar diyorum. Bana ne veriyor? Bir tablo halinde bütçemi veriyor. Artık böyle olmayacak. O hiper kişiselleştirmeyle beraber tamamen evet bütçem bu ay bu kadar ama bunu daha tasarruflu hale getirmek istiyorsan şuradaki üyeliklerinden feragat edebilirsin. Şunları şunları yapabilirsin gibi hiper kişiselleştirilmiş bir şekilde bana finans koçu gibi değer önermesi sunan AI aracı haline gelmiş olacak. Tabii bu benim bahsettiğim ürün müşterilerimize sağladığımızda önemli deneyim artışı gerçekleşecek burada. O yüzden benim en büyük beklentim müşteri deneyimi tarafında önemli bir artış olacak. Bunun yanında aslında otomatizasyon tabii ki. Yani şu an mevcuttaki kullandığımız, mevcuttaki süreçlerimizin otomatize edilmesi gereken süreçlerin hepsi tamamen AI tarafına geçmiş olacak.
Hiper otomasyon.
Burada aslında bizler AI'yı yöneten, AI'ye iş veren kişiler haline gelmiş olacağız. Bu da bizi şeye götürüyor tabii ki, rollerin değişimine. Üçüncü olarak da en büyük değişim roller olacak. Yani bizim rollerimizde ciddi anlamda dönüşümler olacak. Çağrı merkezinden tutun, buradaki bir analistin rolüne kadar önemli değişiklikler olacak. Yazılım mühendisi arkadaşlar aslında bir yazılım mimarisi rolüne geçmeye başlayacaklar. O yüzden burada da önemli bir rol değişimi olacak diyebilirim. Tabii ki buradaki rol değişimi zamanla olacak ama ben buradaki en büyük değeri şunda görüyorum. Teknolojiyle insanın yetkinliklerinin birlikte gelişmesinde en büyük değer var. Biz teknolojileri adapte ediyoruz ama gerçekten kişinin, yani çalışanlarımızın da bu yetkinliklerini bununla beraber geliştirmek bizi diğer firmalardan ayrıştıracak en önemli nokta olacak diyebilirim.
Çok doğru. Kaan, çok teşekkürler. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Seninle beraber Architecht'in hem üretken yapay zeka gündemlerini hem de Disruptive Tech ekibinin neler yaptığını daha iyi anlamış olduk. Ürün sohbetleri serimiz kaldığı yerden sonraki bölümlerde devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Sağ ol.